Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkesin bir şiir ya da iki satır veyahut bir kelime bile olsa gönlünden, kalbinden ne geçiyorsa rahatça söyleyebileceği şiir etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk defa etkinliğimizi fakülte dışında bir yerde yapmak istedik. Burada, Veziran'dayız. Benim için çok önemli olan bu mekan. Her santimetresi, her taşı, hayat izi olan bu mekan. Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum.